Şahin'im ne fabrikasyon ne M K S, yaklaş yaklaş yaklaş. Gel. Ne fabrikasyon ne M K S. Orijinal lemonlu çiğ köfte burada. Bir tane de turşu yatıralım üstüne Şahin. Havalar sıcak ama acıyı sevenlere ben seviyorum Şahin'im. Hayatınızdaki en büyük acı çiğ köfte acısı olsun.
Bereketli olsun.
Afiyet olsun.
Çiğ köftelerimiz harika. Oğlan alıp. Sağ ol, teşekkür ederim. Oğlan alıp, oğlan alıp geliyor.
Biber al, turşu al.
Çok güzel, lezzetli ev yapımı. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Orijinal ya.
Evet.
Ne demek? Bu kadar Şahin'im. Bak yoldan geçen bir ablamız bile söylüyor. Siz de bu lezzetten mahrum kalmayın. Lemon'a bekleriz herkesi. Afiyet olsun.